Sayın Başkanım, Sayın İlçe Başkan Yardımcım, Sayın Meclis Üyelerim, Sayın Üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, ismim Fatih, Dernek Başkan Yardımcısıyım. Mehmet Kocabey'in de yeğeniyim. Yabancı değiliz. Sinop İli BOYABAT İlçesi Bektaş Köyü olarak 2011 yılından beri Ümraniye'de derneğimiz bulunuyor. Yaklaşık da 140 tane üyemiz var. Bugüne kadar derneğimize getirebildik. Tabii ki hani sizlerin de katkıları da olursa bugünden sonrasında tanışmak anlamında olur diye inşallah sizle tanışmak istedik. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözü size takdim ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Cümleten selamünaleyküm, hayırlı geceler. Öncelikle geç kaldığım için özür dilerim. Bir nişana, bir de cenaze evine katıldım. Biliyorsun böyle şey oldu. Hakkınızı helal edin. Dernek başkanı Ramazan da konuşmadı. Heyecan yapıyormuş. Kendini alıştır Ramazan abi, kendini alıştır ya. <laughs> Evet, çok kıymetli arkadaşlar. Bizim usulümüz şöyle. Diyoruz ki seçimden seçime giden başkan olmayalım. Seçimden önce de gidelim dernekleri ziyaret edelim. Bu 42. dernek oluyor. Seçimden sonra bir 3-5 ay tabii kendimizi toparlamıştık. Ondan sonra bir 6 aydır da geziyoruz. Haftada 2 kere falan gidiyoruz. Bazen programlar olmayabiliyor. Dernek müsait olmuyor, biz müsait olmuyoruz. Ama 42 tane gittik yani akşamları böyle. Devam edeceğiz. Siz önce konuşuyorsunuz, ben sonra cevap veriyorum. Yani söz sizin, başkan dinliyor, sonra konuşuyor. Tamam mı? Formatımız bu. Yani ben hiçbir yerde önce kendim konuşup sonra çekip gitmiyorum. Bu format güzel değil. Diyalog önemli. Biz Boyabatlıları seviyoruz. Ben 1981 ihtilalinde Boyabat'a gittim bir Kur'an kursu hayrı için. O zaman biz yüzbaşı belediye başkanıydık biliyorsunuz. İhtilalde hemen belediye başkanlarını ya yüzbaşı yaptı. He?
Kim? Böyle uzun boylu, biraz böyle bir değişik şey bir adamdı. Kur'an kursu yerini aldık. Onun vasıtasıyla adam da verdi yani. İman sahibiymiş. Öyle bizi getirdiler. O zaman 20, 21, 22 yaşındaydık işte. Öyle bir vesile olmuştu. Dedeler Köyü var sizin. Dedeler Köyü. Orada da Dedeler Köyü mü? Eski adı mı? Yeni adı mı? He? Dedeli mi? He, Dedeli olabilir. Dedeler aklımda kalmış. Orada da 2 gece kalmıştık. Yani düşün 81. Evet. Ondan sonra öyle bir hikayemiz var Boyabat'la. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Başka da hoş geldin. Sizi görmek için hani zaten üyeyim derneğe de.
Hoş bulduk abla. Evet.
İnebolu'dan da Evrenye'den de tanıyorum seni. Eşim oralı zaten ya, görüştük orada.
Ha, Evren
Heh, Mustafa.
Ha.
Burada, o da burada.
Nerede? Ha.
<laughs> Burada.
Bunlar Türkiye'nin en zengin köyü Evrenye.
<laughs>
Gönülleri de zengin, kendileri de zengin.
Dedim hani işten doğru geliyorum. Eşime sen benden önce git dedim. Hani yetişemezsem hem üyeyim. Git dedim toplantı olsun diye.
Allah razı olsun abla.
İyi, sizi gördük, daha memnun olduk. Yani yardım her şeyi isteriz yani.
Haftada bir hatim grubu var mı senin?
Yok, ben erişime de gidiyorum, öyle bir yere gidemiyorum. Emekli olacağım diye gidemiyorum hiç.
Değil mi? Ha. Şey mi? Dolduruyor musun emekli?
Az kaldı işte.
Sigortalı mısın?
Sigortalı ha.
Ha, maşallah.
Kendim veriyorum dışarıda.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Var mı bir şey başka?
Yok, sağ olun, seni gördük.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Öncelikle derneğimize hoş geldiniz başkanım. Sayılı federasyon başkanım, siz de hoş geldiniz. Değerli başkan yardımcılarımız. Ben yaklaşık aile olarak 45 yıllık Ümraniye'yiz. Parseller Mahallesi'nde ikamet ediyoruz. Malumunuz muhtemelen o bölgede gittiğinizde en çok duyduğunuz konulardan bir tanesini ben tekrar size aksedeyim. İmar sorunu. Malum Türkiye'nin en büyük gerçeği deprem. Yani biz bölge halkı olarak kendimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Müteahhitlerle görüşüyoruz.
Kendinizi bir tanıtın.
İsmim Rasim. Şöyle ki başkanım, bizim babam yanımda oturuyor şu an. Eski dernek başkanımız ayrıca. Biz üç katlı bir aile evimiz var. Bu üç katlı aile evimize sağ olsun Cumhurbaşkanımız yarısı bizden programı yayınladı. Ancak hangi müteahhite gittiysek ya işte ruhsat yeterli değil, yani kendi ruhsatlarından bahsediyorlar. Onu yapabilmek için sanırım belli şartları oluşması gerekiyormuş müteahhitlerin. Biz 5 parsel müteahhite verelim.
İmarın düşük olmasından kaynaklı %50 çalışıyorlar bizim bölgemizde. %50'de de yaklaşık 28 daire yapıyor. 14'ünü ben alırım, 14'ü sizin olur mantığında gidiyor. Biz de hesaplıyoruz. Yani biz okey desek diğer hane sahibi onay vermiyor. Çünkü içerisinde herkesin ikişer üçer tane dairesi var mevcutta. Ve dolayısıyla kimse mevcut yapıda hayır, yani okey diyemiyor. Muhtemelen Adem Yavuz'da da, Aşağı Dudul'da da, diğer bölgelerde de aynı sorun var. Biz Dudullu olarak Karabekir'in yaklaşık 3 katı daha gelişmiş bir mahalleydik. Ancak şu an yaklaşık 4 kat daha geride kaldık.
Şimdi Rasim'cim, Ümraniye'nin imarsız bölgesi hemen hemen yok gibi. Bir tek 2B arazilerinin tapulanmadığı yerlerde imar konusu var. O da zaten tapulama yapmak için yapmıyoruz. Neden? Vatandaşa o hukuk halledilirse, yani davalık var. Davalıklar bitsin. Vatandaşa arsa tapusu verelim. İmarlı tapu verirsek daha yüksek fiyat çıkar, vatandaşın lehine olur diye onu yapmıyoruz. Onun dışında her yerde imar var. İmar hadleri insanların yaşayacakları yerle sınırlı. Sizin bu bölgeler 6-7 tane mahallemizin bazı kısımları İSKİ havzasına girdiği için bir kısım yer 1.3, bir kısım yerde 1.4. Ben geldikten sonra imar artışının olamayacağını İSKİ ile yapılan çalışma sonucu gördüm. İSKİ su havzalarını korumak mecburiyetinde. İstanbul 16 milyon 500 bine yaklaştı. Nüfus artışı biraz durdu, geri gidişler başladı. Bir de evlenenler artık çocuk falan da yapmıyor. Ama buna rağmen İstanbul 18-19 milyon giren çıkanla birlikte önemli bir şeye ulaştı. 100 binlik planlar, çevre planları, 1 bölü 100 binlik çevre planları 18 milyondan fazla İstanbul'un nüfusu kaldırmıyor. Su havzalarının korunması lazım. Bak diyorsunuz ki suyumuz yok, niye? Kireçli. Eğer su havzalarını koruyamazsa İstanbul yarın susuz kalır. Suyu temizleyemez. İki, orman arazileri var. İstanbul 5000 kilometre kare bir alana sahip. Bunun %27'si iskana açık. Gerisi yoldu, ormandı, su havzasıydı, toprak alanıydı. Sen zannediyorsun ki bu kadar büyük şehirde tamamı imara açık değil. %27'si, yani 5000 kilometre %30'u olsa 3 kere 5 15 demek, evet. Evet. 5000'in demek ki 1500 kilometre karesi imara açık.
Böyle yaydığın zaman binaları metrekareye vurduğun zaman 1500 kilometre kareye oturuyor. Gerisi korunuyor. İyi ki korunuyor. İstanbul'dan hemen 10 kilometre veya 2 kilometre bir yere çıktığın zaman hemen orman başlıyor. Dünyada büyük şehirlerde böyle bir şey yok. Tamam mı? İstanbul'u bizim korumamız lazım bir. Su havzasından dolayı İSKİ kanunu kati, kim olursa olsun, ister muhalif belediye başkanı, ister AK Parti, ister CHP'li, bunu gündeme getirdiği zaman direkt davalık oluyor ve davayı kaybediyor. Biz şimdi buraları 1.4 ve 1.3'te yaşamak durumundayız. Bu kesin. Şimdi ben geldiğimde şunu yaptık. Bodrum katlarına bir iskan verdik. Zemin katlarını bodrum katlarına ters dupleksle bağladık. Bunu belki ileride İSKİ yine dava açtı, ona da dava açtı. Daha dava neticelenmedi. Onu belki bağımsız bölüm haline getirebilirsek 4 katlı yer 5 kat gibi olacak. Çift dairesi 10 daire olacak. Tek dairesi 5 daire olacak falan. 5 katlı yer varsa arsanın büyüklüğüne göre 4 veya 5 oluyor buralar. 6 olan pek nadir. Bu haliyle de burası yaşanılabilir bir yer. Bir yerin imar durumunun artması oranın değerini artırır. Siz tabii haklı olarak şunu düşünüyorsunuz. Biz bu dönüşümü nasıl yapacağız? Dönüşümde iki tane şart var. Ya gecekondu bölgeleri 2B arazilerinde TOKİ'ye verecekler veya emlak konutla vatandaş. Ada bazlı dönüşümler yapacağız. Buna da yanaşmıyor vatandaş. İmarı var. Neresi gibi? Kazım Karabekir gibi. Neresi gibi? Hekimbaşı gibi. Hekimbaşı'nda bir bölgeyi yaptık. Konutları teslim etmek üzereyiz. Sizin bu bölgelerde de yarısı bizden, yarısı sizden kampanyası. Bunu hiçbir devlet sıkıntımıza rağmen deprem geçirdi. Depremden sonra, depremden önce bir sürü yangındı, seldi, felaketlerdi. Türkiye'nin başı bir türlü 20 senedir bir sürü deprem geçirdi. En az 4-5 tane Bingöl depremi, Van'dı, Elazığ'dı, efendim, ondan evvel Sakarya depremiydi, İzmit depremi falan filan, Bolu. Böyle gidiyor. En büyük deprem ne? 100 yılın depremi. 120 milyar dolarımızı yedi ve yemeye devam ediyor. Dünyanın hiçbir ülkesi, Amerika dahil, 3 sene içerisinde 453 bin bağımsız bölümü teslim edemez. Bunu Recep Tayyip Erdoğan olmasa mümkün değil. İşinin delisi bir adam var, takip ediyor ve yapıyor. Biz şimdi 3 ay sıkıntıya girdik o zamanlar. Allah razı olsun, bütün millet depreme yöneldi. Ama tabii herkesin işi var, gücü var, dünya devam ediyor. Artık devlet devraldı. Devlet devralınca paralar oraya akmaya başladı.
Bizim buna rağmen İstanbul'da önemli yarısı bizden, yarısı sizden. O da depremden dolayı 750 bin liraydı, 875'e çıktı. Yani 100 metrekare dairem varsa 875 bin lira sen bilabedel veriyor. Baba oğluna vermez. Yani 6 çocuğu varsa hepsini düşünür, birine vermez mesela. 875 bin lirada paran yoksa kredi veriyor. 2 sene ödemesiz, 10 yıl vadeli. Para zaten pul olur. Paran yoksa. Bir de 125 bin lira kira yardımı gibi bir şey yapıyor taşınma. Mesela senin baban evi köyde varsa Boyabat'ta, Bektaş'ta varsa, şeye gidiyorsa veya 10 daireli bir apartmandasın, 6 daireli. Onların yarısı köydeyse kirayı alsın cebine koysun veya inşaat harcasın. Efendim gitsin köyde otursun 2 sene, 1,5 sene, gelsin tekrar evine otursun.
İşte başkanım, bu şartları sağlayabilen müteahhit sayısı çok az.
Yok, müteahhitle alakası yok. Ben size müteahhit bulurum. Siz yeter ki anlaşın, hemen bulurum.
Biz o zaman bir takvim ayarlarsanız biz ziyaret etmek istiyoruz sizi.
875'e hemen buluruz. Öyle hani burada başlayalım, yapalım. Tamam Ertuğrul, bu arkadaşları şeyle görüştük. Müteahhit doğru söylemiyor. Sizin buralarda öyle metrekaresi yüksek şeyler yok. Konutlar yok yani.
Başkanım zaten
Düşük metrekare olanlar. Yani 6 dairedir, 8 dairedir. 10 daire çok azdır yani. Çünkü arsalar belli.
237 metrekare zaten bizim parseller bölgesinde.
O yani parsel 2 daire olsa 4 kat parsel 237.
Evet. Yok, parseller
1.4 ile çarpsan abi onu işte. Kaç daire çıkar orada? 4 daire mi çıkar?
ortalama 4 daire.
4, he? 4 daire. Bir de Bodrum'da çıkarırsan 5 daire gibi.
O kadarında gözümüz yok başkanım.
100 metrekare, yok onun hakkın var yani. O da veriliyor. Bir de çatıda şimdi güzel böyle mansap çatılar yaptırıyoruz falan. Oraya da bağımsız bölüm geliyor. Yani 5-6 daire gibi oluyor. Şimdi biz alışmışız 150-200 metre, 120 metre evlerde. Avrupa'da çalışan işçiler 40 metre evde otururlar, 30 metre evde otururlar. Anlatabiliyor muyum? O çatıya da güzel bir daire çıkıyor şimdi. Mansap çatı yapıyoruz, yükseltiyoruz falan. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Buna mecburuz. Böyle yapmaya. Tamam mı? İmar artışlarıyla İstanbul nüfusunu artıramayız. Bitti o iş.